Şu yengene ulaşamıyorum, çıldırıyorum ya.
Biz de ulaşamıyoruz be olmayan numaraya.
Aşkın olayım beni senden nasıl artık sanatım.
Söylenmedi.
Kalbin olayım beni senden oh, ben senden oh, ben senden uzak dedikçe sevenleri.
El ele mi yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Şuraya atsana.
Yok ki şey. Bir içer.
Oğlum sen bak değil misin? Ha.
Senin kafan iyi mi?
Sen ben bak zannediyorum.
Ay söyle oğlum.
Moralim bozuldu. Elo'da maç kaybettiğim sürece yani saniyem kaybediyoruz ya, her dakikamız boşa gidiyor böyle. Böyle.
Abi.
Abine.
Bak.
Evet aslında. Şimdi LoL'ü bırakıyoruz.
Abi LOL başlayak ya. Ne olur.
Ya bir git ya.
Ne olur başlayak.
Abi bak. <laughs> Bak.
Bak.
Ha, söyle.
Steam'e giriyorsun.
Hı, hı,
Girdin ya. Rainbow Six'in üstüne sağ tık tıklıyorsun. Aşağıda kaldır var. Kaldıra basıyorsun. Siliniyor yani. Dert etmeye gerek yok. Şey var ya.
hı.
Ha. Neydi o ya? Güzel ama İngilizce. Küfür etmiyorsun değil mi? Ama İngilizce anlamıyorum.
Gelsene buraya.
Oros. Right side. Yeah. Planting. Kanka bu konsol mu?
Sıksa ya. Ha?
Bu konsol herhalde.
Ben bu gece patlatacağım yani o zaman iyi de.
Bak.
Ne alaka mık?
Evet, ne alaka?
Ya. Kafama esiyor.
Söylenmedi.
O sırada Mert abi. Söylenmedi hiç. Icardi.
Aşkın olayım beni senden nasıl artık
Söylenmedi.
Sen bir şey içtin belli.
sanatım. Kalbin olayım beni senden oh.
İçmişsin.
Benim yarrağımı yediği için böyle şu an.
Söylenmedi.
Mertcan olsa şu an duvara taramayı tutar sadece.
Sen bu eli al. Bir paket parlament.
Sarılmış yani kutu olaraktan var ya. Bomba.
27 saniye.
Nerede info var mı info?
Sağ kenarda ileride.
Kırmızı kulüp. Adam <laughs> sigara paketi için diyor işte.
Dubai çikolatası ve sigaramı istiyorum bu arada.
Dubai çikolatasına girmedim ben.
Çatıda çatıda.
Bu konuyu açma sakın Yasemin.
Benim bekleyiş Masuaku gibi. Topu alıyor ayağına bekliyor böyle.
Bana bak, bana bak sağdan.
Manyak amına.